Herkese merhabalar. Yeni bir bölümde daha karşınızdayım. Bu bölümde paket açılışı yapacağız. Mağazada 24 tane paketimiz var. 23 tanesini açacağız. Bakalım paketlerden uzun süredir bir şey çıkaramıyoruz. Umarım bu bölümde bir şeyler çıkarabiliriz. Onun dışında diğer ülkeler ve MLS Tots'ları geldi. Orada bir Nani var. İnanılmaz görünüyor. Bakalım onlara da bir bakacağız. Daha sonra kadro kurma görevlerine de bakıp paket açılışına geçeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Evet, şu MLS Tots'una bir bakalım. Nereden haberler? Yayınlanan öğeler burada zaten görünecek. Evet. Kesinya, Orsic bu diğer ülkeler. Aynen Orsic ve Tavernier zaten bayağı iyi görünüyor. Onun dışındaki kartlar çok iyi durmuyor. Kesinya da iyi zaten. Evet, MLS Tots'unu az önce gösteriyordu ama şimdi göstermiyor. Şuradan bakabiliriz. Şu anda evet. Nani, Rossi, Pozuelo. Pozuelo da iyi bir kart. Kısa boylu, böyle driblingi falan tatlı ama Nani inanılmaz olmuş. Nani'ye şimdi bir şeyden bakacağım. Konsept kadroya ekleyip oradan bakacağım. Görevlere ne gelmiş? Kimpembe vardı zaten. Rodriguez gelmiş. Yani çok tanıdığım bir oyuncu değil. Larsson var Gümüş Yıldızlar'da. Mbappe koreografisi bayağı iyi duruyor. Ve başka bir şey yok. Tamam. Şu şeye bakalım ya, ben Nani'yi çok merak ettim. Buradan da böyle istediğiniz oyuncuya bakabiliyorsunuz. Gerçi biz niye böyle yapıyoruz ki? Marketten bakalım. Hem fiyatını da görmüş oluruz. Nani, Tots. Nerede? Evet. Bir de yokmuş. <laughs> Gerçekten yok. Adam extinct mi? Gerçekten yok yalnız. Vay arkadaş. Tamam, kadrodan bakacağız. Adam markette yok ya. Buradan geliyorsunuz abi. Konsept oyuncuları açık yapıyorsunuz. Buradan Nani. Aradığınız zaman zaten burada Tots kartı çıkıyor. Şöyle ekliyorsunuz ve eklemeden de bakabilirsiniz bu arada. 5-5. Yani Nani zaten hep 5-5'ti. Sağa geçmeye korkuyorum şu anda. Yani statlarına bakmaya korkuyorum. Bitiriciliği direkt gözüme çarptı. 87 çok iyi değil ama şut gücü, uzaktan şut, atak pozisyonu inanılmaz. Bu kart ne olmuş beyler? Bu kart ne olmuş? Tek sıkıntısı dayanıklılık, güç, yani oradan kısmışlar tabii, şimdi belli bir yerden kısılacak bu kart için. Onu da fizikselden şey yapmışlar. Zaten fiziksele dayanıklılığı falan biraz daha üst seviye olsa bu kartı herkes oynatırdı. Çok iyi. <laughs> Çok iyi driblingi falan inanılmaz. Yani o şutlar. Buna bir marksman basıyorsunuz. Bu adam uçak oluyor. Yani uçak derken zaten uçak inanılmaz bir bitirici oluyor. Çok iyi bir dribbling yapıyor. Zaten driblingi bayağı iyi. Harika. Kalsın, gelir belki.
Şimdi şeye de bakalım. Kadro kurma görevlerine de bakalım şöyle bir kısaca. Şimdi Aouar'ı ben zaten favorilere ekledim. Aouar'ı çok soran oluyor. Aouar yapılır abi. Aouar her zaman FIFA'da iyi bir oyuncu olmuştur. Orta sahada iki yönlü oynayanlar için. Özellikle tam benim istediğim kart. Defansı var. Ama atağa daha yatkın bir kart. Ama tabii ki defansı da yapabiliyor. Benim için önemli olan o. Dayanıklılığı var. Çeviklik dengesi inanılmaz. Bitiriciliği inanılmaz. Pasları çok iyi. Harika. Tek kelimeyle harika. Matuidi gelmiş. Matuidi MLS'te yani iyi. Defansif olarak bayağı iyi. Zaten MDO aynen. Fizikseli de inanılmaz. Yani Fransa kadrosu olanlar yapabilir. Yani öyle çok da pahalı olacağını sanmıyorum. Joe Gomez yapmayın abi. <laughs> Bu adamı lütfen yapmayın. Yani Walker, Wan-Bissaka, ne bileyim ondan sonra iyi defans, Zambrotta falan. Onlar zaten yeteri kadar başımızı ağrıtıyor. Bir de bununla uğraşmayalım. Ama ben o kadar iyi bek varken bunun çok yapılacağını düşünmüyorum ya. 500K falan bir fiyatı var. Bilmiyorum, bence iyi bekler varken artık TOTS döneminde çok iyi bekler var. Yani Dumfries al koy. Bunun kadar iş yapar. Dumfries ne kadar ki? 70-80K falan. Nadir oyuncu seçimi yani Lig 1'i hiç beklediğim gibi getirmediler. Umarım 80 artı 81 artı falan gelir. Ama bu tabloda premium yükseltmeyi yapacağız gibi duruyor. Çünkü başka bir şey yok. 83 yükseltme de yani bir tane nadir oyuncu veriyor. Hani bari şeyden falan verse, böyle Lig 1'den falan verse zaten çok saçma olur. Direkt walkout olur da. Ben zaten favorilere ekledim. Burada Lig 1 premium yükseltmeyi yapacağız. O yüzden şimdi paketlere gidiyoruz. İlk önce bu paketleri açmamız lazım. 24 tane paket. Güzel de paketler var. Şeyleri de yaptım. Lig SBC paketlerini de yaptım iyi takımların. Mesela Real Madrid'in, PSG'nin, ondan sonra Barcelona'nın falan bu mega paketler, nadir oyuncu paketi falan hep oradan geldi. Bakalım onları da ekledim. Daha iyi bir paket açılışı olsun diye. Şununla başlayalım. Yani paketlerden uzun zamandır hiçbir şey çıkmıyor. Umarım artık yani bu paket açılışında bir şey açarız ya. Çok da TOTS oyuncusu var. Biraz yüksek reytinge de ihtiyacım var. Ya bazen diyorum keşke şu Dalglish'i yapacağıma Cantona'yı falan yapsaydım, şimdiye bitirirdim. Hala böyle iyi bir forvet sıkıntımız var. Yani 5 yıldız olarak. Board geldi. Ne gelebilir ki? Polonya. Krychowiak mı? Aynen. Şurada bir 75 artı oyuncu paketimiz var. Onu da açalım. Ondan sonraki paketler güzel. Şey de var zaten. Lig 1 Premium oyuncu ya da bunu açmam. Diğerlerine şey yapıp açarım. Zaten Lig 1 Premium oyuncu paket açılışı da olacak. Board geldi 75 artıdan.
Kaleci neydi? Burki. Bende vardı galiba. Yokmuş. İkon falan da çıkarabiliriz. Yani öyle şeyler de olabilir. Ama zaten seneye kesin yeni hesap ya. Yok yani. <laughs> Bu hesapta hani son tot zamanı işte biraz toparladık. O da ne bileyim garantili paketler falan filan geldi de yoksa halimizi biliyorsunuz yani. Paket şansı hiç yoktu bu hesabın. Piklerden biraz kurtardık. Ondan sonra bir tane çok iyi FUT Birthday paket açılışı vardı. Orada biraz toparladık işte Inaki, Hermoso falan ya da o da ne toparlama. 200K'lık adamlar. Çıktığında bile 200K'ydı yani Hermoso 250K falandı. Yani satılamaz şansı iyi, satılabilir hiçbir şey zaten yok. Bir tane Neymar oyun başında. Yani bunların hepsini kullanacağız da bize nadir lazım değil mi? Bize nadir oyuncu lazım. Premium upgrade nadir istiyorum bir tane. Neyse olmadı bu nadir olmayanları hep şeye basarım. Yükseltmeye basarım. Oradan 2-3 tane nadir gelir. Board muydu? Yok. Boardmuş. Fransa. Meo. Fekir. 83. Gönderdik. Bunu da yolla. Evet, şimdiki paketlerimizin hepsi iyi artık. Şurada bir tane nadir olanlar falan var. Onları bir açalım. Küçük elektrum oyuncu paketi. Nereden geldi hiçbir fikrim yok. Güzel. Bol nadirli paketlerimiz var. Altın gümüş oyuncu paketini de açalım. Bir tane bunlardan bir sürpriz gelse mesela ne güzel olur ya. Inform mu? Man of the Match mi? Oo, bayağı yattık. Premium altın oyuncu paketleriyle devam. Hiçbir şey gelmedi. Tamam. Var mı abi Neymar falan çıkaran hiç yok mu aranızda? Bence vardır ya. Çok şanslı kişiler var çünkü bizim toplulukta. Kesin vardır. Zaten birkaç tanesi yazmıştı yorumlara. Mbappe çıkaran var, onu gördüm. Neymar'ı ama görmedim sanki. Ama kesinlikle bu videonun altına yazan olacak ya Neymar çıkardım diye. Fransa, kaleci, Mandanda. Bunları gönder. Yine premium altın oyuncu paketi. Son 12 paket. Walkout.
Neyse bunu en azından yani nadirler doluyor. Kaç tane yaparız hiçbir fikrim yok. Ama yani ne var ne yok basmayı düşünüyorum. Gerçi bir dahaki hafta Ultimate Tots geliyor. Ona da bir şeyler bıraksam mı? Ya biraz kafam karıştı şu anda. Ama Ultimate Tots da çok farklı liglerden geldiği için yani o da yani öyle oyuncular gelmeli ki yani aynı ligden olacak, kadroya falan girecek, biraz uzun iş. Ne açalım? Yok, bunu açmıyoruz. Üst düzey altın gümüş oyuncu paketini açalım. Hadi bir walkout. Board. Kostic. Şurada iki tane nadir altın paketi var. Açalım. Çok sevmediğim paketler. Daha walkout göremedik. Son nadir altın paketi. Yok ya, board'dan ileri gidemiyoruz. Çok bu kadar zor mu abi yani oyunda walkout gelmesi? Ya geçen senelerde hiç bu kadar değildi ya. Hatta o FIFA 19'da mıydı? Böyle şey oluyordu. Altta dairede EA Sports yazısı belirgin olursa walkout oluyordu. Orada mesela o oyunda walkout çıkma oranı çok iyiydi ya. Bunda yok. Yok yani bak kaç tane lig oldu. Kaç tane şey yaptık. Paket açılışı yaptık. Abi toplasan hani her seferinde yani 20-25 falan paket açtım. Bu artık 5. lig. Yani 120 paket falan açtık yani toplamda. 5-6 tane walkout falan anca çıktı. Çok garip bir oran. Ya da benim hesapta gerçekten bir sıkıntı var. Şu nadir karışık oyuncu paketlerini açalım. Hiçbir şey yok. Bence walkoutsuz kapatırız ya. Yani gidişat onu gösteriyor. Ya da bir tane böyle walkout gelecek. Tam gelecek. Al diyecek sana. Bütün her şeyin karşılığı olarak. Ama pek sanmıyorum. Carlos Vela mı? Evet. Tamam, bunları gönder. Nadirler gelsin abi. Nadirler işimize yarayacak. Artık iyi paketler var. Yani şunu da bir açalım. Aradan çıksın. Walkout alsak mı ya?
Brezilya, stoper, Fernandinho. Fernandinho iyi para ediyordur bu arada. Konka. Abi 6 tane paket kaldı. 2 tane nadir oyuncu paketimiz var. 2 mega paket var. Bir tane de üst düzey altın oyuncu paketi. Mega paketleri açalım. Bunlardan bir tots gelir ya. Yani gelmeli. Burki. Satılamaz. İnşallah bizdeki sat gitsin. Bir tane walkout alalım bari ya. Yok. Ya paketler o kadar kötü ki vallahi paket açılımı yapmak istemiyorum. Hiçbir şey ya. Yani sırf paketler benim için şu anda premium upgrade'e gitmek için yani mecbur yaptığım şeyler. O hale geldik artık. Üst düzey altın oyuncu paketi. Walkout. Board. İngiltere. Stoper. Gomez. Evet, iki tane nadir oyuncu paketi kaldı. Yani ben walkout alacağımızı düşünmüyorum ama bir umut. Gerçekten beklentim var, umudum yok modundayım şu an. Tamam. İlkinden gelmedi. İspanya, Santrafor, Villarreal'den. Kimdi bu? Alcacer miydi? Yok. Gerard Moreno. Alcacer ne alaka ya? Son paket. Ya bundan da gelmesin walkout. Çok güzel, kapatalım. Çok iyi abi. Tamam. Şöyle bir bakalım kulübümüzde nadir oyuncu durumu ne? Yani kaç tane çıkacak paket? Az çok şöyle bir tahmin edelim. Bir de bunu buraya koyduk ya. Şimdi şöyle bir nadirlere bakalım. 83'leri zaten şey yapmıyorum. 82'den itibaren koyacağım. 5 orada vardı. Hani 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 95 de orada vardı. 95. Hadi 5 de burada de 100. Abi 100 tane. Yani 10 tane falan paket yapabiliyoruz şu anda. 11 oyuncu. O da satın alırsam işte birkaç tane. Kötü. Bakalım. Yani umarım oradan bir şeyler gelir. Yani biraz daha fazlalaştırmaya çalışacağım ama nasıl olacak bilmiyorum. Elimizden geleni yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.